Evet sevgili izleyiciler, uzun yıllardır inşaat sektöründe faaliyet gösteren güçlü bir firmaya konuk oluyoruz şimdi. Efendim, Beyazlar İnşaat Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Aykut Beyaz, firma ile ilgili ve yapmış oldukları projelerle ilgili detaylı bilgiler aktardı. Hep birlikte izliyoruz. Evet sevgili izleyiciler, Firma Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Aykut Beyaz'la birlikteyiz. Firma ile ilgili ve projeleriyle ilgili bilgiler alacağız. Şimdi dilerseniz Aykut Bey'e dönelim. Merhabalar efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Aykut Bey, öncelikle firmanızı tanıyabilir miyiz? Kaç yıllık bir firmasınız? Ne zaman kuruldu?
bin dokuz yüz yetmiş iki senesinde dört kardeşin kurduğu bir firmayız. Ee, ikinci nesil, biz de iki buçuk, üç gibi oluruz. Böyle bir nesil olarak devam etmek. Ee, firma evveliyatına baktığımızda bin dokuz yüz yetmiş iki senesinde, e, Gümüşyaka'da başlanıp yazlık olarak, o zaman tabii yazlık furyasıyla başlayıp bugün, e, iki bin on altı senesine kadar Kumburgaz, Güzelce, Büyükçekmece'den tutup da Bakırköy, Ataköy, Topkapı'ya kadar uzanan bir serüven diyelim.
Şu anda devam eden projelerinizden bahsetmek istiyorum. Beylikdüzü Kavaklı'da mesela projeleriniz var. Devam eden, biraz detaylı bilgi verirseniz neler anlatırsınız? Kaç artı birden başlıyor? Kaç metrekare ve kaç bloktan oluşuyor?
Şu anda Beylikdüzü'nde iki tane, e, yapım aşamasında olan projemiz var. İki adet de birisi Bakırköy'de, birisi Flora'da olmak üzere iki adet de Bakırköy ilçesi içinde devam eden projelerimiz var. Şu anda bulunan, e, iki projemizden bir tanesi Bakırköy'de, e, yer almakta. Bir bloktan oluşuyor.
İki dükkan ve on altı daire olarak şekillenmiş durumda. Florya'daki olan iki blok olarak kentsel dönüşüm iki blok şeklinde toplam on iki daire olarak devam etmekte.
Peki bu zamana kadar e, firmanızın yapmış olduğu genel e, projelerden e, bahsedecek olursak, nerede, hangi proje ve kaç konutlu e, yerler yaptınız? E, biraz detaylı bilgi verebilir misiniz bizlere?
ellinin üzerinde proje söz konusu, toplamda da bir milyon metrekare üretimin üstüne imza atmış durumdayız.
Evet, peki bölgede e, çok fazla e, sizinle aynı sektörde e, var olan firmalar var. E, karşılaştığınız zorluklar ve sıkıntılar var mı? Varsa bunu nasıl aşmayı başarıyorsunuz?
Son iki senede söylediğiniz sıkıntılar evet var. E, son beş on senede inşaatın müteahhitlerden ziyade artık bir ticari alan olarak herkesin yapmasıyla genişlemiş bir durumda. Ama biz ailemizin büyüklerinden aldığımız güçle, onların tecrübesiyle ve günümüz imkanlarıyla birleşip ve bir aile olarak biz kendi içimizde ailemizden, birliğimizden güç alarak bu zorlukların üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Tabii ekonomik olarak baktığımızda kendimiz e, kendi öz sermayemizle devam eden bir firmayız.
Peki şu anda e, mevcut projenin içindeyiz bizler. Biraz bu projeden bahsedelim isterseniz. Kaç bloktan başlıyor e, ya da tamamlanmış e, projenizden, buradaki projenizden bahsedelim.
Bu projemiz Beylikdüzü'nün Kavaklı mahallesinde yer alıyor. E, toplam on bir bloktan oluşuyor. Toplam on iki dönüm içerisinde iki artı bir, üç artı bir, dört artı bir olarak projelendirilmiş ve ticari alanlar olarak dükkan ve mağaza katlarımızda birinci katlarda yer almakta. Zemin katlarda yer almakta.
Evet. E, Türkiye genelinde mi kalmayı düşünüyorsunuz? Yurt dışından herhangi bir e, talep görüyor musunuz? Teklif alıyor musunuz? E, ya da bir hani gelecekte bir düşünceniz var mı? E, Avrupa'da bir proje yapmakla ilgili.
Daha önce Ukrayna'da bir projemiz oldu ama bu konut olarak değildi. Yine inşaatla alakalı bir durumdaydı. İnşaat sektörü Avrupa'da tabii çok zor prosedürleri olan bir durum. Biz Türkiye'de daha çok gelişmekte olan yapıda olduğumuz için inşaata biraz daha e, hem devletimizin bunun önünü açmasıyla hem de milletimizin olan ihtiyaçlarından dolayı gelişen bir Türkiye, büyüyen bir popülasyon olduğu için burada daha kolay oluyor. Çünkü üretim daha fazla oluyor. O yüzden şu anda Avrupa'da da bir şey düşünmüyoruz. Ama gurbetçi vatandaşlarımızdan da buraya yatırım yapmalarını bekliyoruz ki projelerimizin de aşağı yukarı yüzde otuzuna bu şekilde talep vardır.
Yabancılara yatırımınız var mı? Yani satışınız var mı daha doğrusu?
E, yabancı müşterilerimiz de özellikle Arap Yarımadası'ndan olan müşterilerimiz, onların Türkiye'ye olan, yeşile olan, denize olan, doğaya olan arzularıyla bizde de tabii talep haline gelmiş durumda.
Aykut Bey, teknolojik gelişmeler e, ne derecede önemli sizler için? Neler yapıyorsunuz bununla ilgili? Çalışmalarınız var mı?
Biz tabii inşaat sektöründe direkt olarak gözüktüğünde belki ilk etapta gözükmeyebilir ama o yani inşaatta yüzden fazla kalem var. Bu kadar e, üretimin olduğu yerde bu üretimde bütün malzeme yapısının en azından onları üreten makinelerde tabii ki her geçen zaman teknolojinin yeniliyor ve tedarikçilerimizden biz bunu kendimiz de talep ederek, onlar da bize sunarak, beraber hareket ederek bir gelişim içinde devam ediyoruz.
Uzun yıllardır Silivri'den başlayan bir serüveniniz var. Bölge ekonomisine haliyle ciddi bir katkıda bulunuyorsunuz. Sizler ne ölçüde bölge ekonomisini kalkındırdığınızı düşünüyorsunuz?
Ee, biz ve bizim gibi markalı projelerin gelip buradaki toprağa, buradaki emlak piyasasına çok ciddi ölçüde bir fayda sağladığını düşünüyorum. Ki on sene öncesinde ve daha öncesinden buralarda insanlar hiçbir arsa veya arsaların hiçbir teklifine bakmazken, hiçbir şekilde proje üretmeyi düşünmezken bugün Avrupa yakasının en gelişmekte olan bir bölge olarak görüyorum Beylikdüzü'nü. Özellikle biz kendi firmamız olarak çok katlı olmayıp iki buçuk, üç ve dört katlı projeleri daha çok tercih ederek e, özellikle insan yaşamına uygun bir şekilde projeler üretip ve bunu pazarlarken de insanlarımıza daha yaşanılabilir yerleri sunmanın ayrıcalığını yaşıyoruz. Ve bunun da özellikle tabii ki bölgemize, sonra da İstanbul'a ve Türkiye'ye olan ekonomisine büyük bir katkı sağladığını düşünüyorum.
Sizler baba mesleğini e, devam ettirdiğiniz için e, soruyorum bu soruyu. Genç yatırımcı arkadaşlarımıza, bu mesleği okuyanlara, baba mesleğinde ilerlemek isteyenlere ya da istemeyenlere nasıl bir mesajınız var?
Şimdi en başında tabii ki insanların yaptığı işi sevmeleri lazım. Bunu sevmiyorsanız sizi maddi manevi, evet.
Siz severek mi yapıyorsunuz?
Bu sizi tabii maddi manevi mutlu etmesi lazım. Ama insanlar e, hayatta sonuçta her şey mutluluk, mutlak mutluluk olmayacağı için bir şekilde bir işe iş sahibi olduysanız bu devirde özellikle bundan da gelirinizi ona göre sağlayıp bunu sevmenizi, yani o mesleği sevmeseniz bile artık orada bulunmanız sizin geçiminizi ondan sağladığı için sevmenizi gerektirir. Sonuçta bununla mutlu olmayı bilmesi lazım insanların. Ee, genç girişimci olarak baktığımız ya da mesleğe de bu şekilde başlayan insanlar için e, günümüz teknolojisi çok önemli ama gelenekten de gelen bir durum var. Gelenekten gelen, biz kendimiz için söylediğimde biz bunu avantajı alıp gelişmekte olan teknolojiyle birleştirip ve yeni bir heyecanla, yeni gelişen teknolojiyle bir araya getirip sunmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Yeni gelişmekte olan değil, ailesinde de herhangi bir ticari alanda bir faaliyet gösteren insanların kuşak çatışmasından vazgeçip gençlerin özellikle büyüklerine saygılı olup onlardan öğrendiklerini gerçekten bir süzgeçten geçirip onların tecrübelerinin yabana atılmayacağını ama tabii ki teknolojinin de sırt çevrilmeyerek beraber bir harman şeklinde başarıya ulaşılabileceğini düşünüyorum.
Peki hizmetlerinizin hedef e, kitlede bilinirliğini arttırmak için e, bir çalışmanız var mı? Bir reklamınız var mı? Firma olarak kendinizi nasıl tanıtıyorsunuz? Nasıl ulaşıyorsunuz müşterilerinize?
Reklama şüphesiz yüzde yüz inanıyorum. Fakat projelerimize baktığımız zaman özellikle sektörü olarak biz de firma yapısı olarak tercih ettiğimiz şöyle bir durum var. Geçmişten gelen tecrübemizle ve markalaşan yüzümüzle biz müşterilerimize bir sattığımız müşterinin kendisinin bizim reklamımızı yapmasını sağlıyoruz ve evlerine gelen misafirlere oradaki düzeni, o dairenin güzelliğini görüp onlar da bir sonraki projemizde oradan bir yer sahibi olmak için hevesleniyorlar tabii ki. Bu da biz işimizi ne kadar doğru yaparsak o müşteri de o kadar doğru yere geldiğini fark eder. Yazılı medyayı da zaman zaman kullanıp müşterimize ulaşmaya çalışıyoruz.
Peki efendim, firma olarak niçin sizi tercih etmeliler?
E, firma olarak ilk önce insanların yaşayabileceği yerlere de konut üretmeyi düşünüyoruz. Yani bu doğasıyla, çevresiyle insanların kendilerini daha yaşanabilir hissedecekleri yerlerde planlamayı düşünüyoruz. Bununla beraber İmkanımız İstanbul'da el verdiği sürece bu projede de olduğu gibi doğaya, denize yakın bir şekilde yeşilin ve mavinin içinde insanların, çocukların da özellikle bulundurdukları yerde sadece bizim nitelikli yapılarımız dışında doğaya uygun bir şekilde insanların sağlıklı bir şekilde hayatlarını devam ettirebilecekleri bir proje sunmaya çalışıyoruz. Tabii bunlar da zaten günümüzdeki gelişmekte olan sektörle beraber bunun güvenliği olsun, sosyal alanı olsun, diğer aktiviteler olsun, güvenlik olsun, o araçlarını muhafaza edip koruyabilme açısından otoparkların olması açısından olsun, içerideki teknik ve teknolojik özellikler açısından olarak olsun. Tabii ki biz de bunları özellikle teknolojiyle entegre bir şekilde projeler üretmeye çalışıyoruz.
Peki efendim, şu anda e, yapmış olduğunuz projelerde ulaşım açısından e, bahseder miyiz biraz?
Projemiz denize iki kilometre uzaklıkta olup metrobüs mesafesine ve E beşe beş dakika mesafededir. Marina'nın da hemen yanı başında konuşlanmıştır denize olan yakınlığıyla beraber.
Peki Aykut Bey, e, bizim tarafımızdan gelen izleyicilerimize yüzde kaç bir indirim sunacaksınız?
Biz de e, sizde ve programınıza olan birlikteliğimizden dolayı gelen müşterilerimize ve vatandaşlarımıza yüzde on gibi bir indirim yapma taahhütünü veriyoruz.
Evet, yüzde on, bunun sözünü de almış oluyoruz o zaman. Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi Aykut Bey program aracılığıyla, Haberde Sen Varsın aracılığıyla gelen izleyicilerimize, yani sizlere yüzde on bir indirim sunacak. Bunu da mutlaka değerlendirmenizi istiyorum. Çünkü proje gerçekten güzel. Efendim çok teşekkür ediyorum. Yayınıma konuk olduğunuz için, vermiş olduğunuz bilgiler için ve çalışma hayatınızda, projelerinizde başarılar diliyoruz. Çok teşekkürler.
Biz de size bizi ziyaretiniz için teşekkür ediyoruz. Siz de bizim projemize renk kattınız. Biz de size yayın hayatında başarılar diliyoruz.